Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mehmet abi yok. Ben kümesi açtım. Dedim bir video çekeyim. Biraz kuşlar azalınca neşem yerine geldi. Böyle açık renklerin hepsini yolladık. Bugün yola çıktılar, İsveç'e gidiyorlar. Nasipse İsveç'te olurlar inşallah en yakın zamanda. İngiltere kaldı. İngiltere'de açılmak üzere. O da açıldıktan sonra gidecek. Bunları da Yusuf abiden getirdik. Lastikçi Yusuf'tan. Mehmet abinin verdiği beyazların yavruları bunlar. Biz uçuracağız bakalım, uçum yerine götüreceğiz bunları. Biraz burada iyice kendilerine gelsinler diye. Akıl fengi dediğimiz onu attıktan sonra götüreceğiz bakalım nasipse. Burası böyle. Azaldı kuşlar. İyice azaldı. İngiltere'nin kuşları kaldı sadece. on dört on beş çift kuşumuz kalacak. Ondan sonra rutin yavru almaya devam. Ve gördüğünüz gibi burada İngiltere'nin kuşları var işte. Şu tepeli Humey, şu kızıl aynalı, tepeli Humey'in eşi, mavi. Burada çoğu kuş İngiltere yolcusu. Bunun benekli kızıl. Bunların hepsi gidecek bakalım. İngiltere kapılarını açtığı zaman nasipse gidecek inşallah. Bak, yumurtladılar. İngiltere açılmadığı için hayvanlar yumurtladı. Neredeyse yumurtalar çıkacak kuşlar var. Burada böyle. Karşıda var yine yumurtalar. Burada hatta gidecek kuşun altında yavru çıktı. Göründüğü gibi. Beklerken yavru çıktı yani. Öyle. Bunlar da gitti mi kümesimizde bir şey kalmıyor. Burada zaten Mehmet abinin kendi yavruları var. Birkaç tane bir açık erkek var. O biraz rahatsız, keyifsiz. Göründüğü öndeki gibi. Başka öyle yavrusu Mehmet abinin bu önümüzdeki çakmaklıyla kızıl benekli onun kendi yavruları. Onlar biraz küçükken kanatlarında bir sorunlar vardı. Kestik biz böyle. Şimdi düzeldiler. İkisi de dişi çıktı. Kardeş değiller. Kesinlikle kardeş değiller. Böyle arkadaşlar.
Bunlar da gitti mi kümesimiz çok rahatlayacak. Bayağı rahatlayacak hem de. Burada nereden baksanız yine on taneden fazla kuş gidecek yani. Buradakilerin çoğu gidecek. Hemen hemen belki de hepsi gidecek. En fazla bunun içinde şu çakmaklı erkek kalacak. İşte tepeli. Ve bu ikisi var yavruların. Bir de kalırsa sanırım şu kızıl aynalı kalacak galiba. Onu da çok bilmiyorum ama. Genellikle Mehmet abi irtibatta. Kuşlar da böyle. Biraz neşem yerine geldi. Bugün bir on tane kuş yolladık İsveç'e. Dedim Mehmet abiye de bugün ben çekeyim dedim videoyu. Kuşları da yemledik, bu yuvaları falan temizledik. Tüylerini yaktık. Böyle. Kızıl rakipsiz burada. Köşeye yumurtlamış zaten onun dişisi de. O kızıl erkek rakipsiz. O önündeki de en büyük dişisi Mehmet abinin zaten. Şu erkek, donuk erkek arkadaki Edremit Kupası'nda ikinci olan erkek. Buradakiler de özel eşleme kuşlar. Bu tepeli Mehmet abinin kendi kuşu değil zaten, her videoda söylüyor. Bunun yumurta koymuştuk altına. Çıkaramadı. Yumurtayı da attık biz şimdi. Buradan alacağız bakalım onu. Biberli onun kuşu da. Tepeli onun değil. Dişisi bu. Biberli. Eşleşmişlerdi, yumurtlamışlardı. O anda da yumurta kaydıracak bir pozisyon vardı. Kaydırdık. Bu da Mehmet abinin en büyük dişisinin son yavrusu. Dumanlı erkekle yine yumurtlamış. Köşede yine öyle bir çift var. Yuvalık koyduk. Kuştaki inat yine boşluğa yumurtladı. Burada altta yine bir yumurtamız var. Bu şampiyon dişi. Böyle arkadaşlar. Kümes rahatladı gitgide iyice. Çift taneleri son durum zaten. Videolarında da, geçenki videoda da gösterdik. Onları da sabah temizledik. Yeni kum serdik altlarına. Gördüğünüz gibi böyle bir çift yavru. Beyaz da dumanlı tepeliden çıkan yavrular. Şöyle göründüğü gibi. Çakmaklıyla miskin.
Bu da Alaturka'ya uçan erkek. Yavruları da büyüdü bunların, yeme düştü. Bakalım suyu, su antrenmanındalar şu an. Suyu da öğrettik mi uçum yerine gitmeye hazırlar. Biraz daha ufaklar ama. Bu da namı değer Osmanlı tokatı. Benim deyişimle. Lakabını öyle koyduk. Mehmet abim öyle dedi. Tabanda videolarda var zaten tabanı. Göründüğü gibi böyle. Burası boş. Buraya yavruları koymuştuk. Bunları götürdük. Mehmet abinin bir nevi en büyük erkeği bu. En büyük dişisinin oğlu. Bu rahatsızdı. Daha çok önceki videolarda da zaten o salma şuradaki en dipteki salmadaydı. Orada kanadı, kuyruğu her yeri kesikti. Bu kanadını vurmuş, kırmış burada. Şimdi eş olmaya başladı yavaş yavaş. Şu anda bizle bile dövüşebiliyor artık yani. Maşallah var artık. Bu da Mehmet abinin kızıl benekli dişisi. Açıkların yumurtalarını kaydırmıştı altına onun. O iki tane açık yavru çıkmış. Açıklardan yine vazgeçemiyor. Hiçbir <laughs> zaman vazgeçemiyor. Mardin olmanın verdiği şey galiba bu da. Bunlar da Arap'ın anne babaları. Bunların altından Arap çıkmıştı. Görmüşsünüzdür daha önceki videolarda. Yani ilginç bir durumda ama çıktı yani. Rakipsiz mavi. En büyük erkek değil, torunlarından bu. Öyle yine ya her zamanki gibi sıkıntıları yok Allah'a şükür. Yeni kumlarını da değiştirdik, te- temizledik. Biraz yavrularda ishallik oluyor nedense. Kumu ıslatıyorlar. Alttaki kumu. Ondan böyle erkek yumurtada yatıyor. Bu yavrusu, bu anne. Bu da dişi meyve yumurta felci geçirmiş. Bu ikinci olan, İzmir'de ikinci olan alanın babası. Öz babası. Bunları öyle yaşattı Mehmet abi denemek amaçlı. Bu da şampiyonun torunu. Çakmaklı. Avrasya'da üçüncü olan galiba onun torunu aynen. Benim gözdelerim bu ikisi zaten bu kümeste.
Vazgeçilmezlerim yani bunlar bir nevi. Onun rakipsiz erkeği benim de bu. Burada Mehmet abiden devralacağım yani bunları en sonunda. Bu da uçurduğu açıklardan. Erkek burada yavru yumurtayı gösteriyor ona. Altında yumurta var, hatta çıktı yavrusu tabi. Dişisi biberli. O kuşun da videoları var. Biberli dişinin. Öyle yani arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Kümesteki son durumu belirttik. Şu İngiltere'nin de kuşları gitti mi? Çok rahatız bundan sonra. Herkese iyi günler.